Arkadaşlar dondurma Maraş Matik'in önündeyiz. Beyefendinin de pastanesi var galiba değil mi? Pastane yazıyor. Nereden geliyorsunuz?
Ankara'dan.
Ankara neresi?
Bağlıca.
Güzel. Ha Çayyol tarafı.
Ha.
Güzel. Dondurma makinesi mi almayı düşünüyorsunuz?
Evet.
Be beğendiniz mi? Ne düşünüyorsunuz?
İşte sütümüzü getirdik, makineyi deniyoruz.
Deniyorsunuz. Kaç saatte çıkıyor ustamıza soralım.
Kaç dakikada?
15 dakikada çıkıyor 15 kilo.
Süt 15 dakikada dondurma mı oluyor?
Evet.
Normalde eskiden nasıl oluyordu?
Normalden yani e, uz, yok uzay yani 8 saatten belli çalışacak makine randımana girecek ondan sonra çekmeye başlıyorlardı.
Bir iki saat falan değil mi?
Şimdi işi kolaylaştırıyoruz.
Oo. Makine çıktı, ustalık <laughs> gitti.
Yok usta. Ya onun bir makinede değil ustalık, pişiminde ustalık.
Hmm. İçine şey salep de konuluyor değil mi şey?
Tabii tabii salepsiz olmaz dondurma.
Kaç kilo mesela arkadaşlar bu 50 kilo mu?
Bu 50 kilo saatte 50 kilo.
50 kilo. Kaç kilo süt, süt gerekiyor?
Saat 15 kilo koyuyorsunuz 15 dakikada 15 kilo veriyor. Saatte 50 kilo bitiriyor.
Oo güzel. Taze taze sıcak sıcak.
Evet.
Sonra dondurucuya koyuyorlar.
Tabii dondurucu da olacak.
Ne soruyor müşteriler en çok size?
Bize dondurma makineleri soruyorlar genelde.
Evet.
Bunları şey diyoruz.
Fiyatlarını soruyorlar. Kaç dakikada kaç ürün çıkartıyor?
Tabii tabii tabii. Ürünleri tanıtıyoruz.
Elektrik güç watt onu da soruyorlar mı?
Tabii soruyorlar gerekirse ya- şey diyoruz.
Ve herkes merakla ürünün çıkmasını bekliyor. Biz de kameramızın kadrajı çevirelim bakalım son duruma.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar bakın dondurma makinesi konusunda anlaşamamışlar ama sos makinesini kapmışlar firmadan.
Aynen. e, biz yıllardır Maraş Matik kullanıyoruz.
Evet.
Gayet güzel bir makine.
Nerede kullanıyorsunuz? Yeriniz nerede?
Konya'da Mercan Pastanesi.
Biraz şöyle ilerleyelim rahatça.
Tabii ki, tabii ki.
Evet.
Konya'da Mercan Pastanesi'ni işletiyoruz yaklaşık bir 6-7 yıldır.
Aha.
Sefa Bey'le beraber.
Gösterelim arkadaşlara da bakın bir tane daha var arkadaş burada.
Biz gayet memnunuz Maraş Matik'ten.
Evet. Kullanan birisinden memnun olduğunu belirtiyor arkadaşlar.
Aynen öyle. Herkese öneririz.
Daha önce ne kullanıyordunuz peki?
Daha önceden de hep Maraş Matik kullanıyorduk.
Maraş Matik bayağı köklü firmalardan birisi galiba.
Aynen köklü firmalardan birisi.
Bayağı ürünleri var galiba. Herkes memnun.
Güvenilir bir firma. O yüzden garantisi var.
Garantisi var. Servisi ağı geniş.
Servisleri hızlı.
O bak o da önemli zaten ürün sattıktan sonra.
Ürünlerin arkasında duruyorlar. O yüzden güzel. Tavsiye ederim yani herkese.
Ee, sosluğu nasıl aldınız?
Soslu büyük bir pazarlık yaptık.
Onu anlatalım biraz da. Ne kadarmış?
Uygun bir fiyata aldık söylemeyelim.
Söylemeye. Ha eski, eski müşteri olunca patron aganın eli tutulur dedi.
Eski müşteri olduğumuz için evet. Aynen öyle.
<laughs> İndirim yaptı. Fuarda ne dikkatinizi çekti başka?
Fuarda Memak Makina çok dikkatimizi çekti.
Ne?
Memak Makina.
Ha onu duydum mu göremedim bir türlü ki buradan.
Ee, o da Konya'mızın gururu.
ha. Evet.
Ee, yine ondan da vazgeçmiyoruz.
Onlar ne yapıyorlar?
Onlar fırın makineleri üretiyorlar.
Evet, unlu mamul fırın makine üretiyorlar.
Onu aynen.
Başka var mı Konya'dan gelen böyle?
Konya'dan e, Fimak var.
Torku morku falan gelmiştir. Geldim bilmiyorum da bakamadım.
Yok onlar yok burada. Standlarını açmamışlar bu sene.
Onlar yok. Başka ne dikkatinizi çekti fuarda? Sizin sektörle ilgili.
E, geçen seneye oranla daha az firma var.
Hı hı.
O yüzden e, yani İstanbul'da olan fuara göre daha az firma var.
Burada en son 2019'da geldi çektik. Araya pandemi girdi ama bir de iki yılda bir oluyor arkadaşlar. Bir İstanbul'da iki yıl sonra Ankara'da mı öyle dönüşümlü oluyor.
Evet.
O yüzden dört yılda Ankaralılar hasretle bekliyor. <laughs>
İnşallah. Konya'ya da bekleriz inşallah. Bin Konutova Çarşı Mercan Pastanesi'ndeyiz.
Vallahi Ankara dışına Ankara Ankara çıkışına hiç çıkamıyorum. Aslında tren olsa vaktim olsa gitmeyi çok istiyorum gezmeyi de işte olmuyor işte. Bunu hobi olarak yaptığımız için YouTube çekimlerini öyle. Siz ne söylemek istersiniz? Size de verin mikrofonu.
Yani s- gururluyuz. Konya firmaları ağırlıkta burada.
Evet.
Maraş Mati'yi de kullanıyoruz uzun yıllardır.
Tavsiye ediyorsun. Ortak mısınız?
Tabii tavsiye ediyoruz. Evet orta az.
Kaç yıl e, berabersiniz?
Ee,
7 yıldır beraber.
Daha önce ne iş yapıyordunuz?
aynen 7 yıl. Yine aynı sektördeydik beraber de işletmeyi de aşağı yukarı 7 senedir yapıyoruz.
Peki ne gibi avantajları var Maraş Matik'in? Söyleyin bakalım.
Maraş Matik yani sektörden olanlar bilirler. Ee, L tipiyle oranla daha sıkı çıkartıyor dondurmayı, daha sert çıkartıyor. Ondan dolayı tabii kıvam daha iyi.
Kıvamını daha iyi mi veriyor?
Bir de diğerinde e, makineyi bir gün öncesinden çalıştırman lazım. Makineyi soğutmak için. Ama bunda direkt fişe çak, tak çalıştır. 5-10 dakika içinde evet tabii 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 evet.
Allah Allah öyle detayları var yani. 24 saat önceden çalıştırma şu an inanılmaz bir elektrik sağlattırıyor.
Tabii tabii. Aynen elektrikten de tasarruf. Aynen öyle.
Oo, bak bu detaylar önemliymiş. Bak yeni almak isteyenler bu detayları tavsiye ediyorlar.
Evet. Aynen Maraş Mati'yi tavsiye ediyoruz evet. Biz memnunuz.
Ve kendi kendine yıkaması da var. O
Tabii yıkama özelliği de var.
Nasıl yani kendini nasıl yıkıyor?
aynen. Çamaşır makinesi gibi içine suyu dök.
Aynı duvardaki boya gibi değil mi?
Aynen.
<laughs> Allah Allah. Hacı Bey'e soracağız biraz sonra bunların sırrı nedir, püf noktası nedir diye.
Evet.
Artık onları o biliyor. Ondan detaylar alabilirsiniz.
Söyleyeceğini sanmıyorum da. <laughs> Hanımefendi de bakın arkadaşlar Kütahya'dan gelmiş. Onlar da yeni ürün almayı düşünüyorlar beyefendiyle birlikte. Şu an ürün bakıyorlar katalogdan. Arka taraftan spoiler da verelim. Teşekkür ederiz renk katmışsınız.
Biz de teşekkür ederiz.
Ayağınıza sağlık.
Görüşmek üzere.
Evet şimdi dondurma çıkıyor. Herkes merakla bakıyor. Ama ben çekemiyorum şu an. Bir dakika. Dur. Dondurma bu şekilde çıkıyor arkadaşlar. Tepeden anca böyle çekiliyor. Hop şöyle gösterelim.
Beğendiniz mi tadını? Nasıl buldunuz?
Evet güzel. Birazcık daha sertleşecek galiba ama daha yeni çıktı.
Kararınızı alacağım birazdan. Kararınızı verdiniz mi makine?
Güzel. Hayır henüz değil düşüneceğiz. Ama e, pratik yaptığını düşünüyorum.
Hı hı.
Yani güzel çıktı. Dondurma işi yapmıyoruz şu an ama girmeyi düşünüyoruz yani.
Girmeyi düşünüyorsunuz.
Evet.
Pe- Fuarı nasıl buldunuz? Beğendiniz mi?
Gayet güzel evet. Yani daha önce bir iki defa daha geldik ama bugünkü ya katılım da güzel. Firmaların ilgileri alakaları yeteri kadar firma da var. Geldiğimize değdi beğendik yani.
Kütahya'dan geliyorsunuz.
Evet Kütahya'dan geliyor.
İşletmeyi de söyleyelim, reklam olsun.
Sultan Marketler.
Nerede yeriniz?
Kütahya'da.
Merkezde. Kaç tane market var?
Merkezde evet. 43 tane şubemiz var.
Kaç?
43. 43 şubemiz var.
Şubeniz var, almayı düşün.
Evet.
Kesin alın. E, amorti eder zaten kendisini.
İnşallah. Tamamdır.
Ayağınıza sağlık.
Peki teşekkürler. Sağ olun.
Arkadaşlar bakın dondurma çıktı. Bunun hepsini ikram ediyorlar. Böyle kaselere de koyuyorlar. Hop. Bu şekilde. Dondurmanın tadına baktınız mı?
Abi hiç bakacağım daha bakmadım. Baktıktan sonra görüşelim olur mu?
Fuarı nasıl buldunuz? Beğendiniz mi?
Fuar gayet iyi, canlı.
Nereden katılıyorsunuz?
Ankara'da buradayız.
İş yeriniz mi var?
Evet, iş yerimiz var. Ekmek üzerine.
Söyleyin reklam olsun.
Ee, derece gıda.
Ne almayı düşünüyorsunuz? Dondurma matik alacak mısınız Maraş Matik?
Yani e, şöyle tabii ki iş kolları fazlaca var. E, düşünebilir. Bir
Kendini amorti eden bir sistem aslında.
doğrudur evet.
Ustaya gerek kalmıyormuş.
Teşekkür ediyoruz aynen.
Biz teşekkür ederiz.
Bir tadına bakalım. Çok güzel görünüyor.
Hadi afiyet olsun.
Çok sağ olun.
Afiyet olsun.
Herkes aldı aldı mikrofonu koydum. Çünkü bir elimle telefon bir elimle dondurma tutacağım. Buz gibi çıkartıyor arkadaşlar. Gayet başarılı. Enfes tadı var. Geldiğinizde Gürdal makinenin Maraş Matik standına uğrayıp dondurmanın tadına bakmayı unutmayın. Sürekli burada çıkartıyorlar. Bakın hala burada kaselere koyuyorlar. Müthiş. Dondurmanın sonunu yiyorum. Buz gibi çıkartıyor. Dişlerim dondu resmen. Soğuk yani bay- bayıldım yani. Hem soğuk soğuk hem de kıvamı çok güzel. Aa, bak böyle kaseye koyuyor. Beğendiniz mi efendim ürünü?
Abi beğenmez olur mu ya? Ben kullanıyorum zaten. A- AG20 kullanıyorum da bir ileride bir büyütmeyi düşünüyorum.
Nerede? Evet. Büyütme. Nereden katılıyorsunuz?
Ankara Sincan'dan.
İş yerinizin ismini de söyleyin reklam olsun.
Tunahan Dondurma. Tunahan Dondurma.
Kaç yıldır kullanıyorsunuz bu ürünü?
Ee, yaklaşık bir 10 senedir kullanıyorum.
13 yıldır kullanıyorsunuz.
Evet.
Memnunsunuz.
Memnunum.
Ne gibi avantajlar sağlıyor Maraş Matik?
Ne gibi? Yani hızlandırıyor. Ee, işimi hızlandırıyor.
Ustaya gerek kalmıyor.
Ustaya gerek kalmıyor. Evet. Ondan sonra.
Düğmeye basıp çalıştırıyorsun. Sigorta derdi yok.
Tabii tabii. Ee, ondan sonra öbür makineler gibi soğutma derdi yok dediğiniz gibi.
Soğutma olayı nasıl oluyor? Diğer makinelerle rakip karşılaş.
Ya diğer makineyi bir gün önceden çalıştırmak zorunda kalıyoruz.
Evet öyle bir şey daha duymuştum.
Bunda öyle bir şey yok. Ne zaman canımız isterse her an hazır. O, o kolaylığı var.
Hı hı.
Ondan sonra dondurma çıkarması öbürlerinde zor, bunda daha kolay.
Hı hı.
Yani işimizi kolaylaştırıyor.
Gürdal makine bu işi çözmüş galiba.
Aynen aynen. Ben şimdi fırın da aldım Gürdal makineden. Memnunuz yani Hacı abiden.
Fırın matik aldınız galiba.
Fırın matik aldım evet.
Fırın hakkında da deneyimlerinizi almak istiyoruz.
E, Fırın matikte de güzel yani. Diğer şeylere göre e, kıyasladığımız zaman memnunuz. Diğer fırınlara göre hem hesaplı hem iyi.
Hı.
Ondan sonra e, herhangi bir şeyde bir şey olduğu zaman işimizi çözüyorlar. Anında.
Garanti servis hizmeti bakımından avantaj sağlıyor.
Tabii tabii tabii. Aynen aynen aynen. Sağ olsunlar ilgileniyorlar. Memnunum yani.
Peki teşekkür ederiz. Firma ismini bir kez daha söyleyelim.
Ben Tunahan Dondurma ve Pasta Salonu.
Olarak geçiyor. Ankara'dan katılıyorlar.
Ankara Sincan'da. Yani evet.
Peki teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.